Aha. Aha tamam, bitmiştir. Oyun benim için bitmiştir arkadaşlar. Bu oyunu kazandık. Bak izleyin. Ah! Ah! Aha!
Senin kafanı.
Şimdi o zaman yeşile doğru gidelim diyeceğim de aa yeşil de kırmış. Sarı yeşili kırmış. Herkes birbirini kırıyor ya. Arkadaşlar bu kadar kırıcı olmayın lütfen. Gel buraya. Tamam, öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim arkadaşı. Öldürmeyeceğim arkadaşı derken anam bize umarım aşağı düşürmez bizi bu arada. Umarım aşağı düşürmez. Herifi öldürmedik ama. Allah kahretsin. Abi ikimiz de aşağı düştük ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum ne kadar <laughs> bağırdım lan. Dur bir saniye bir saniye. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Saraçoğlu. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte o çok beklediğiniz texture pack'i bu videoda paylaşacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu videoya deli gibi like patlaması istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok beklettiğim için kusura bakmayın bu arada. İzmir'e gittim. İzmir'den İstanbul'a döndüm vesaire. Ve bu süreçte de arkadaşlar size paylaşamadım texture pack'i. O yüzden kusuruma bakmayın. Neyse, hızlı bir şekilde o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada skinimi falan da böyle Adventure Time'daki Finn'i yaptım. Böyle bir değişiklik olsun dedim arkadaşlar. Böyle bir güzel bir şey olsun işte. Her neyse. Şimdi ilk olarak Skywars girdim arkadaşlar. Şu an texture pack'i bilmeyen arkadaşlarımız da var. Onlara da texture pack'i kısaca göstermek istiyorum. Alev topu bu şekilde, lav bu şekilde. Ne bileyim golden gold, golden apple. <laughs> Golden Apple bu şekilde arkadaşlar. Neyse, hızlı bir şekilde o zaman ortamıza yol alalım biz. Gerçekten F P S'i arttırıyor bu arada arkadaşlar. Hani harbiden F P S boost bir texture pack oldu. Yani bu arada edit pack arkadaşlar. Yani bir sürü texture pack'ten aldık yani. Ve kendi editimiz de var içinde yani. Kendimiz de şey yaptık, ne derler. Boyadık falan, çizdik, bir şeyler yaptık yani arkadaşlar. Özellikle Diamond Kılıç benim çok hoşuma gidiyor. Neyse, Allah. Oğlum Tottoş seni, Tottoş. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Allah kafama ateş topu yağdırdı. Neyse, sıkıntı yok. Tamamdır. Clean up'a bekleyelim. Hop. Gel buraya. Hop. Allah. Bu nasıl bir oyun dönüyor? Gel buraya. Hadi oğlum. Tamam. Yedik seni, yedik seni, yedik seni. Gerçekten çok aksiyonlu bir oyun dönüyor. Ya sal beni kanka, sal beni, sal beni. Ya salmadı ya. Neyse neyse neyse. Hemen diğer oyuna girelim.
Ya bu ne kervandır ya?
Arkadaşlar ya bu ne kadar
Şey oldu ya oyunda bu arada, şaka bir yana ne kadar atraksiyonlu geçti. Her neyse tamam, hızlı bir şekilde biz oyunumuza devam edelim abi. Adamlara saldırmayalım bak. Potionlar şu şekilde. Hani gel. Vay, targetçıya bak ya.
Yeah, boy.
Oğlum disguise değil miyiz biz? Adamın yaptığını gördünüz mü? Öldün. Hak ettin diyeceğim çocuğa. Hak ettin. Harbiden hak ettin ya. Oğlum bak şimdi arkadaşlar, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Şimdi elinizde ateş topu varsa buradan yan adaya gidip yan adakini öldürseniz hiçbir şey fark etmez. Ben olsam buradan ortaya atarım abi ateş topumu. Buraya gelirim. Yani itemları toplarım. Or
Bu saçmalıkları izlemeyi bırak.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Sapıklar. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Bak fotoğraf çekiniyor bir de bak.
Set atan mı abi?
Gel öpeyim sizi, sonra ben kaçayım, tamam beyler gel. Hmm, ah. Tamam öptüm sizi, hadi. Hadi Allah'a emanet. on yıllık mesaimiz var. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arada bu texture pack sadece Skywars texture pack'i değil arkadaşlar. Aynı zamanda Bedwars'ta rahat bir şekilde oynayabileceğiniz bir texture pack. Çünkü yünler çok güzel oldu arkadaşlar. Bedwars yünleri koyduk ve hani harbiden içime sindi yani arkadaşlar. Hem texture pack'te P V P atabileceksiniz, hem F P S'inizi yükseltecek, hem de aynı zamanda rahat bir şekilde Bedwars oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bunların haberini size hızlı bir şekilde vereyim abi. Birazdan da Bedwars'a girip size daha detaylı bir şekilde texture pack'i göstereceğim. Hop kankam, seni kusura bakma ama ah atamadık. Aa düşürdük. Kamil kendisi düştü. Neyse sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Gel bakalım. Kılıcına ihtiyacım var bebeğim. Şöyle hızlı bir şekilde öldüreceğim seni. Öldürebilirsem tabii. Ki öldürdüm. Hop. Hop. Uy, harekete bak. Hareketi kes chat. Gördünüz mü hareketi? Gerçekten yaptığım en güzel hareketlerden bir tanesiydi bu arada. Tamamdır. Aha. Aha tamam, bitmiştir. Oyun benim için bitmiştir arkadaşlar. Bu oyunu kazandık. Yani hatta direkt kazandık yani arkadaşlar. Bak izleyin. Ah! Ah! Aha! Oğlum Ender Pearl attığımı sandım ya. Neyse neyse, ben onu kazandım olarak sayarım ya. Ben onu kazandım olarak sayarım. O zaman Bedwars'ımıza geçelim mi? üçten geriye doğru sayacağım. Sen de like atmış ol bak. Hala la... Oğlum, ne yapıyorsun lan? Sapık. <laughs> Beni izliyor bak. Bak dans ediyor. Buradan da Mert'e selamlar kankam. Gel bir öpeyim seni. Oğlum niye herkes öpüyorum lan? Korona var. Neyse bir şey olmaz. Oğlum üçten geriye saymadık. Dur. üç, iki, bir. Like at. Like at, like at. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bedwars'a girip Bedwars'taki yünleri vesaire, Bedwars oyunundaki eşyaları göstermek için arkadaşlar Bedwars'a girdim. Bu arada hala buraya kadar izleyip de like atmayanlar varsa beni gerçekten çok ama çok kırmış olur yani, tamamdır.
Hepsinin rağmen.
Şimdi yan adamıza hızlı bir şekilde gideceğim arkadaşlar. Yünler de gördüğünüz gibi Bedwars yünleri yani gerçekten hani kaliteli ve güzel oldu arkadaşlar texture pack. Evet hani neden bilmiyorum ama gerçekten çok fazla isteyen oldu ya bu texture pack'i. Yayınlarda anama dahi sövdünüz yani artık texture pack'i istediğinizi belirterek. Ben anlamıyorum arkadaşlar sizi ama ya güzel oldu yani ya. Güzel olduğu için herhalde bu kadar çok istediniz. Her neyse. Şimdi hızlı bir şekilde Bedwars'ımıza oynayalım. Allah adam. Nereye lan? Nereye lan? Nereye? O kadar kolay mıydı ha? Ya koşarak gelmiş benim yatağıma doğru böyle rushlıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Hop kırdık seni. Kırdık seni, kırdık. E sen doğmadın mı kanka? Aa adam direkt hoop çekti arkadaşlar. Adam direkt lobiye kaçtı ya. Harbiden korkup harbi harbi lobiye kaçtı. Adam harbi hayatını kırdık adamın. Neyse şimdi o zaman yeşile doğru gidelim diyeceğim de. Aa yeşil de kırmış. Sarı yeşili kırmış. Herkes birbirini kırıyor ya. Arkadaşlar bu kadar kırıcı olmayın lütfen. <laughs> Boşa bak.
Okay.
Boşa bak. Hayatımda yaptığım en büyük boşu yaptım orada, her neyse. Ortayı farmlamışlar mı? Evet. Birisi ortaya gelmiş. Bu kadar az zümrütün çıkması imkanı yok. Kim gelmiş abi ortaya? Bakıyorum. E kimse gelmemiş. Kimse gelmemiş ya. Tamam, on iki. on iki tane bize yeter ya. Tamam, üç tane Ender Pearl yapsak arkadaşlar. Ender Pearl'leri de adaya sallasak bitti gitti işte. Bitti arkadaşlar. Oyunu direktmen kazanırız zaten. üç kişi kalmış arkadaşlar. üç kişinin adasını da Ender Pearl'le kırabilir miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Bu arada Ender Pearl'ü falan da göstereceğim. Onu göstermeyi unuttum size. Onu da hızlı bir şekilde göstereyim dedim yani içimden. Tamamdır. Hatta diamond set mi yapsak? Çok bir fark var mı acaba? Neyse. Bir diamond set, bir tane Ender Pearl, bir de bunlardan alalım ya. İşimizi garantiye alalım arkadaşlar. üç tane Ender Pearl yapasım geldi de vazgeçtim sonra. Neden vazgeçtim ya? Umarım da sövmezsiniz yani vazgeçtiğim için. Tamamdır. Ender Pearl'ümüzü aldık arkadaşlar. Bir sürü de farmlayacak şeyler aldık yani. Bunlar gerçekten bizi rahatlatacaktır ama kazmamız falan yok. Ayda. Kazmamız yok abi. Neyse, maviye doğru gidelim. Umarım Ender Pearl'ü güzel atarım arkadaşlar. Çünkü ben Ender Pearl körüyüm yani. Gerçekten leş gibi Ender Pearl kullanırım. Hatta şöyle hop, tamam, hızlı bir şekilde buraya geçtik. Tamam, tamamdır. Burası umarım mavinin adasıdır derken taşa, taşa duvara attık abi. Neyse. Mavinin yatağında o zaman kıralım abi hızlı bir şekilde. Mavicim neredesin abim? Neredesin mavicim? Hop gel bakalım. Geldiğinde iyi oldu. Seni şöyle hızlı bir şekilde kesmek istiyorum ve görüşürüz demek istiyorum derken anam anam iyi ki almışız Diamond seti. Diamond seti almasaydık var ya, adam bizi harcardı arkadaşlar. Tamamdır, bir tek pembe kaldı. Pembe de biziz. Yok. Net kazandık bu arada arkadaşlar bu oyunu. Anam. Anam burada. Gördüm. Gördüm arkadaşlar. Turkuaz'ı gördüm. Turkuaz'ı da hızlı bir şekilde öldürelim mi chat? Birazcık arkadaşla şöyle oyun oynamak istiyorum. Arkadaşla oyun oynama. Allah kahretsin. Hop. Kankam. Kankam. Hop. Arkandayım. <laughs> Arkandayım. Gel buraya. Tamam, öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim arkadaşı. Öldürmeyeceğim arkadaşı derken anam bize umarım aşağı düşürmez bizi bu arada. Umarım aşağı düşürmez. Herifi öldürmedik ama. Allah kahretsin. Abi ikimiz de aşağı düştük ya. İkimiz de aşağı düştük ya. Ulan mavi. Ulan mavi. Birazcık hayatın heyecanı heyecanı yok yapalım dedik de harbiden hayatın heyecanını burnumuzdan getirdin ya. Neyse tamam. Tamamdır. Bir sürü T N T aldım arkadaşlar. Ateş topu ve golden apple aldım. Şimdi biz bu arkadaşımıza hızlı bir şekilde gidelim. Aa, ulan be. En güzel şeyi almayı unutmuşuz. En güzel şeyi almayı unuttuk arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir dakika, bu adam ne? Aa, yatağımızı kırdı. Yatağımızı kırdı. Lanet herif. Lanet herif. T N T jumping yapıyor. İzleyin. Hareketi izleyin. E.
E.
Ya oğlum ateş topu falan yollayacak bize ya bu. Ben biliyorum abi. Biliyorum derken evet. Dojladık. <laughs> O ateş topunu da dojladık. Bizim bu adamı acilen kesmemiz lazım ama tahta kılıcımız var. Nasıl keseceğiz? Chat nasıl keseceğiz ya?
<gasps> Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Hayır ya. Hayır ya, ayağım kaydı ya. <laughs> Ya abi. Kazanamadık. Bu videolukta bu kadar olsun arkadaşlar. Zaten amacım texture pack'i tanıtmaktı. Herhangi bir şekilde oyun kazanmak vesaire değildi arkadaşlar. Oyunları kazanamasak bile yani texture pack'i tanıttığımı düşünüyorum arkadaşlar size. Açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına texture pack'in indirme linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan texture pack'e ulaşabilirsiniz. Her neyse, tekrardan özür diliyorum bu arada sizi bu kadar beklettiğim için. Umarım özrümü telafi edersiniz ve beni affedersiniz arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>